Osmanlı yeniden kurulursa ne olur? Osmanlı yeniden kurulursa böyle bir görüntüye sahip olur. Ve ardından Türkiye ele geçirirdi. Türkiye ele geçirdikten sonra güneye yönelir ve Kuzey Kıbrıs'ı ele geçirirdi. Daha sonra Suriye'yi ele geçirirdi. Fakat Suriye bu saldırılara dayanamayıp Osmanlı'ya savaş açardı ve bam güm bam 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 diye alırdı Osmanlı'yı. Ama Osmanlı yerinde durmazdı ve başkentini Bolu yapardı. Ve ayrıca bütün toprakları ele geçirirdi. Sıra Irak'a geldiğinde Irak'tan da mükemmel bir çıkartma yapardı. Daha sonra Ürdün'ü alırdı. Daha sonra İsrail'i savaş açıp bomba yağmurunu tutuştururdu. Ardından İsrail buna karşılık olarak Türkiye güçlü bir hamle yapardı ama Osmanlı'nın karşısında sısırıp topraklarını kaptırırdı. Ardından Filistin'e sırardı. Hey Filistin, bana katılmak ister misin? Olur abi. Ve böylece Osmanlı'ya katılırdı. Sonra Mısır'a gelirdi. Şöyle bam güm bam güm bam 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 bam. Sonra Mısır'ı alırdı. Sıra buralara da gelirdi ve böylelikle topraklarını alırdı. Daha sonra Tunus'u ele geçirirdi. O sırada Azerbaycan Safevi'yi kurardı. Safevi'yi herkes biliyordur. Bilenler bilir.
Safevi önceden Osmanlı'yla düşmandı. Ama Azerbaycan günümüzde Safevi'ye dönüştüğü için bu sefer Osmanlı'yla iyi anlaşırdı. Osmanlı kanka hadi gel. Bitirelim şunların işlerini. Hadi kanka. Bam. Güm güm. Osmanlı benim şeylere ihtiyacım var. Karadeniz'i açılmaya ihtiyacım var. Tamam. Artık Karadeniz'e de su kıyım var. Ben de dibini sıyırım. Oo afiyet. Böylelikle Osmanlı Akdeniz'i, Azerbaycan ise daha doğrusu Safevi Hazar'ın hakimiyetini kurardı.
Korktun mu? Bir versene bir şey bakacağım.
Savaş senaryosu yapıyorum da daha sonra oynarsın. Şimdi
Türkiye'ye mi saldırıyor? Türkiye'ye mi saldırıyor?
bu Türkiye değil ki, Cezayir bu.
Hayır, şu kırmızı olanlar Türkiye'de.
Evet, Osmanlı bu.
Oha.
Ardından öyle yapıyorlar. Sonra bam güm.
Bir tane de ben öldüm be.
Birazdan oynarsın. Hey sen! İspanya, bana verecek misin? Sen de cevap ver İspanya olarak.
Nasıl vereceğim?
Normal konuşacaksın işte. Hey! İspanya! Buraya bak.
Bakıyorum, ne oldu?
Bana buraları vereceğim mi?
Vermeyeceğim. Ne yapacaksın ki sen? Sen beni yenemezsin ki. Aa!
Çok emin olma. İngiltere al buna. <laughs>
İspanya'ya bulaşma Osmanlı. Portekiz'i alırsın sonra.
O sırada İspanya karşı atağa geçer. Şimdi Osmanlı'ya cevap veriyor musun?
Hey Osmanlı ne oldu? Kim kimi yeniyordu ha? Beni yenemezsin. Yiyemezsin de öldüremezsin. Aa! Ne yap?
Bam!
Bunun bedelini ödeyeceksin. Ben şimdi Portekiz'im.
Tamam. Portekiz buraya bak.
Bakıyorum ne yapacaksın? Beni de mi yiyeceksin? Aa! Çok hızlı bir başlangıç yaptın. Şimdi ben seni öldüreceğim. Aa.
Ah! Ne yaptığını sanıyorsun Portekiz? Bam güm bam bam bam.
Aa! Daha çok güç lazım.
Ee, hadi hadi.
Aa! Neden yaptın? Fransa.
Ben Fransa'ya girmeyeceğim ki.
Niye?
Yunanistan'a gireceğim. Yunanistan buraya bak. Seni ele geçireceğim.
Hey bakıyorum ne yapacaksın?
Ele geçireceğim.
Aa ne yaptın dostum? Ben de seni yeneceğim.
Ver, ver bakalım İstanbul'u de.
Ver bakalım İstanbul'u ona. Ankara'ya da Ankara'yı da verebilirsin ihtiyacın yoksa. Aa, onu söylemeyecektim. Özür dilerim. Bir daha yapmayacağım. Öldürme beni. Aa, aa.
Ben ne alaka?
Ben ta buradayım. Yunanistan ta denizlerde. Hala ölmedim. Aa, geberdim.
Başkentin ele geçiriliyor Yunanistan. Atina.
Hollanda var mı? Fransa'ya saldırsana.
Saldıralım. Hey Fransa!
Ben sana öyle. Hey Osmanlı Devleti. Sen burada devle mi savaşacaksın? Beni öldüremezsin bile. Al sana.
İntikam. İntikam acı olacak demiştim Fransa.
Fransa gücü saldırın. La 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 la. Ne Ne oldu Türkiye? Ay ne oldu Osmanlı Devleti? Ha?
Şimdi görürsün sen.
Aa, bunu yapmamalıydın. Ne yapıyorsun sen? Hey, sorry, sorry. Aa, aa. Fransa gücü saldırın. Aa, bu işe yaramadı. Fransa.
Beyler. Efendim. Efendim Türkiye. Gel hadi saldıralım, tamam. Benim tarafımdakiler benim tarafımdakileri ben seslendireceğim. Senin tarafındakileri de ben.
Hı hı.
Ay sen. Anladık efendim.
Direkt Alman Almanya'ya saldırın.
İspan ay pa, Fransa başkentin gitti. Hayır. Ay sen diyeceksin.
Hayır, ne yapıyorsun Türkiye? Saldırın. Aa, saldır. Aa.
Maalesef.
Sıçtım.
Almanya bana katıl. Tamam. Bam.
Bazı ülkeleri kaldır bana katıl, çok güçlü olalım de onları komple yut.
Hı. Hey Norveç.
Ne oldu?
Bana katılır mısın? Güçlü olalım.
Katılırım tabii ki de. Aa, ne yapıyorsun?
Aha.
Türkiye, bunu senden beklemezdim.
İtalya.
Ne var? İşim var, yürü git.
Sana saldıracağım. Gel buraya.
Aa, şimdi daha çok işim oldu. Aa! Dur.
Ne oldu?
Sana bir şey diyeceğim Türk Osmanlı.
Ne diyeceğim?
Baksana, sana saldıran birileri var arkanda. Saldırın İtalyalar. İtalyalar yarısını alıyormuş öyle.
Hı.
Saldırın İtalyalılar. Osmanlı yuttu bunu. Baya bir yer alsın. Saldırın. İtalya'ya bulaşmak neymiş gör. Ne? İtalya bana mı saldırıyor? Osmanlılar yürüyün.
Osmanlılar yürüyün lan. Ha!
Vatikan. Artık özgürsün. Kendi ülkeni kur bakalım. Tamam abi.
Tamam abi, sana bulaşmayacağım. Lan ne yaptın?
Onunla mı gideceğim? Onunla mı gideceksin sen?
Söylenmedi hiç. Sana layık düşler.
Buraya bak buraya.
Ya sen bana çocuğa kadar gelirsin. Ben de yapacağım eğlenceli. Bitir şeyi.
Baba. Baba.
Ben yapayım, ben yapayım acaba videoda.
Tamam.
Sen diğer ülkeler. Nerelere saldırsam bugün de. Oo, bu ülke ne? Ha?
Bu biraz Rusya gibi bir şey.
Şimdi. Burası nere?
Polonya.
Şimdi Polonya, sana bir şey diyeyim mi?
Ne diyeceksin lan?
Baksana, senin sana saldıran birileri var arkanda. Gidip bir bakayım ben.
Gidip bir bakayım.
Aa.
Aa, ne yaptın sen?
Bom bom. Bom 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 bom. Nereden değiştiriyor şeyi? Buradan mı?
Hı.
Şimdi görürsün sen Osmanlı.
Dur.
Aa, yapamadım.
Böyle yapacağım.
Osmanlı çok güçlü. Al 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 al. Bütün gücümü sana vereceğim. Al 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 al. Al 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 al. Al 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 al. Al.
Dur, bu değil. O.
Al sana. Al sana. Al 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 al. Osmanlı Devleti'ne şey yapmak nasıl bir şeymiş? Al sana. Al. Al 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 al. Al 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 al. Oh. Al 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 al. Lan al. Al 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 al. Al al. Hoppa. Hop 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 hop.
Şurayı da alalım. Gelin lan buraya. Aa, ben sana ne yaptım?
Bu ülkede.
Ne bileyim ben ama Rusya'nın bir dostu olduğunu... Aa Bela Belarus. Belarus sen bela mısın?
Aa, bunu ülkeyi öldürmem lazım. Al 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 al. Bu ülkenin adı ne?
Bilmiyorum.
Özür dilerim diğer ülke. Sana bulaşmayacaktım. Al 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 al. Aa.
Bu Rusya bak.
Selam Rusya.
Ne var lan?
Al. Ne oluyor lan?
Lan lan lan. Aa!
Sana bir şey diyeyim mi?
Ne?
Senin ölme vaktin gelmiş. Do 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 do. Bom bom. Bom bom bombastik ke baba fantastik.
Şurayı da ele geçirelim.
Bunu sen istedin Osmanlı Devleti.
Şöyle yapılabilir.
Şimdi sen bittin. Al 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 al. Bunlar benimdir ve benim olmuştu. Ama sen aldın. Ha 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 ha. Seni de yok edeceğim. Çok sinirliyim.
Demek öyle. Osmanlı kanki. Bunu yok edelim. Tamam.
Ben de yok edebilirim. Osmanlı bileyim ben hani. Hani ben Osmanlıyım ya.
Evet biliyorum boz. Şu, su bölgeleri alayım.
Ülkelerin başkenti neresi olur? En büyük yeri mi?
Hmm.
Versene şunun ülke şeyini yapacağım. Rusya.
Dur. İlk önce Kazakistan'da ele geçirsin. Bir kısmını.
Kefo baba fantastik. Onun
<laughs>
Oğlum ne oldu lan sadece? Bu ülke neydi?
Kazakistan.
Dur Kazakistan'a bir şey diyeceğim. Verme.
Dur bekle.
Öldürme, öldürme.
Su, su Hazar bölgesini de alayım.
Dur dur. Hey Kazakistan.
Sen cevap ver.
Efendim Türkiye.
Bunu sever misin?
Aa, çünkü ben seni dost bildim.
Acık senden toprak alabilir miyim?
Eh peki madem. Dost bil. Ay. Yanlış yapmışız.
Bunlar benim, diğer taraflarda senin, tamam mı?
Tamam.
Bom.
Hemen yalnız Kazakistan bizim dostumuz.
Da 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 da. Ben bütün dünyayı ele geçirmek için yapıyorum. Hey! Bu küçük şey ne böyle?
O bir göl.
Göl mü? Hop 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 hop.
Tabiat göl.
Bura hangi ülke? Bura hangi ülke?
Safavi.
Sofebe!
Safevi'ye saldırmayalım.
Burası ne? Türkmenistan mı?
Hı hı.
Hey Türkmenistan. Hey Türk neydi?
Türk Türkmenistan.
Hey Türkmenistan.
Efendim.
Senden çok azıcık bir toprak alabilir miyim?
Tamam.
Şey Kazakistan, pardon. Özür dilerim. Seni komple yemişim. <laughs>
Çin Doğu Türk Doğu Türkistan'ı bağımsız yap.
Hey Çin. Tamam. Osmanlılar yürüyün. Bu ülke ne?
Hı hı. Emin ben Doğu Türkistan'ı bağımsız hale getiririm.
Ya ben yapacağım ya.
Doğu Türkistan
Söylenmedi hayalim
Ver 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 ver
Heh. Yaşasın sonunda özgürüm.
Hey Türkmenistan.
Sana yarim müjgan.
Sana bir şey diyebilir miyim?
Ne oldu?
Senin arkandan acık yer alıp Çin'e saldırabilir miyim?
Tamam.
Sana yer alacağım.
Sana yarim müjgan.
Osmanlı bura.
Heh.
Hı.
Şöyle gidiyorum, tamam mı Türkmenistan? Heh, geldim. Al sana al. Hey Çin! Cevap versene.
Ne var?
Senden azıcık toprak alabilir miyim? Hayır de.
Hayır.
Demek hayır dedin ha?
Hı? Daha Türkistan'ı da zaten bağımsız yaptım. Bırakın beni.
Al sana al. Aa. Türkiye'ye Çin. Yapma dur. Aa. Çin çok fazla büyüyor. Hey Çin yapma. Aa. Çin herkesi yiyor. Hey Çin.
Bak ben prensesim.
Oo. Çin yeme bizi. Hey Çin. Ne yapıyorsun lan? Lan Çin. Lan Çin yeme lan beni. Lan Çin ne yaptın lan? Bunun bedelini ödeyeceksin. Oo, yaptım yaptım. Oo, ha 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 ha. Bütün Çin'i ele geçirdim.
Evet.
<laughs>
Engin benim telefonum nerede?
Oha, bunları da ele geçirdim.
Engin.
Oha. <laughs>
Engin.
Efendim.
Benim telefonum nerede?
Ben de sana aynı soruyu soracaktım.
Al sana. Al sana. Bom bom bom.
Bu kapıyı kim yaptı?
Bom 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 bom. Bütün dünyayı yutuyor Osmanlı Devleti.
Bakayım.
Bak bom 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 bom.
Ben
Ne oldu?
Hey, adını bilmediğim ülke.
Ve kötü koku.
Pijamalarını osurmuştur kesin. Ya da Emirhan abin.
Ne alaka?
Birinde bir gaz yapmıştır.
Ben de o kadar kokmuyorum. Bütün ülkeleri ele geçirmek.
Tepinme. Eylül bu senin mi? Bu neyse?
Evet.
Engin amca.
Eylül telefonun nerede?
Türkiye çok değişik şeyler yapıyor.
Emirhan amcanın bir hele beni çaldırsın. Telefonun nerede? Bir de orada kal. Şu yatağa.